Buradan mı gireceğiz?
Hadi görecekler hadi. Ha eğer tırmanamayacaksan.
Tırmanabilirim tabii ki de. Çekil şuradan.
Hadi hadi hadi. Bırak sen polis olmak istiyordun değil mi?
Bana baksana sen.
Vallahi bakıyorum da biraz kot farkı olduğu için göremiyorum yani uzak burası.
Oraya geldiğimde de benimle böyle konuşabilecek misin acaba?
Hadi hadi hadi.
Git.
Tamam ben tuttum seni bırakmam merak etme. Tamam at şimdi ayağını buraya. At. At ben çekeceğim seni gel korkma.
Korkmuyorum bir kere. Çekil şuradan.